Bu bayağı iyi basıyor usta.
Evet. beş Haziran.
Vay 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 vay.
Zafer Bey bu sefer güzel bir şey aldım dedi. Oh oh oh. Çok güzel. Çok güzel Emin.
Maşallah maşallah.
Antenli.
Antenli antenli.
Antenli.
Ah!
Evet, antenliler. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin.
Hey lan be! Oltalardan ses gelsin. <laughs> Evet.
Evet, Murat Bey'e de devam.
Kapatma kaptan kapatma.
Maşallah.
Dur, dur, dur bir onu fotoğraflandırayım da.
Beni de çek.
Tamam. Murat Bey'i çekiyoruz zaten.
Büyük o kadar değil ama
Aynalamadı. Heh, aynaladı.
Evet, geliyor geliyor güzel.
Aynaladı. Olsun.
o kadar değil ama.
Küçük de olsa olsun. Karagöz mü? Karagöz. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde neyse o. Hadi bakalım rast gelsin.
Aynen öyle. Yine makineden ses gelsin.